Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, arkadaşımla <laughs> beraber daha dün de video çekmiştik. Tek renk videosu çekmiştik hatta. O videoyu daha izlemediyseniz şuralarda kart gönderiyorum arkadaşlarım. Gönderebilirsem buralarda şuralarda bir kart olabilir arkadaşlarım. Oradan da o videomuzu da izleyebilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlarım arkadaşımla beraber. Şimdi başlattım diyeceğim. Başlattım. Şimdi o zaman biz yavaş yavaş devam edelim. Bunun oyununu daha dün de çekmiştim. Ama bu oyuna girmeye karar verdik. Ben de buna yani biz de buna girdik. Başka hobilerde oynayabiliriz zamanla. Tower of Misery'yi çekecektim. Ama arkadaşım gelince ben de bunu mu çekelim yoksa Brookhaven mı dedim. Ve arkadaşım da fark etmez dedi. Ben de işte ondan sonra <laughs> arkadaşım ben de geçtim. Benle beraber ya okulu da kaybettik. İşte öyle o bir oynayalım mı dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi 108'e geldik ikimiz. Allah düştü. Bir dakika ben de düşeceğim. <laughs> Ben de düştüm. Arkadaşlar siz kanka mısınız? Evet. Evet diyeceğim. Daha yeni atmış galiba. Şimdi buralardan oy <laughs> burası zor gibi. Yani azıcık şuralardan çıkmak birazcık sıkıntılı. Tamam dedi. Şimdi bunlar yani o kadar fazla da büyük değil. İşte bekliyorum, hadi gel. Bekliyorum. Ha, nerede? <laughs> Nerede dedim arkadaşlar. Hemen. Ya yine düştü. Tamam bekliyoruz. Hadi. Hadi bakalım. Geliyor, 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 geliyor. Yine düştü. O zaman arkadaşım geçsin, ben videoyu devam ettireyim. <laughs> Arkadaşlar bu sefer de ben düştüm ya. Oho burası çok zor arkadaşlar. Ya düştüm ya. Arkadaşlar düşüyorum. Hayır. Çok zor. Çok zor. Bekliyorum hadi. Ay ben bekliyorum dedim ya. Şimdi şuradan devam etsek geçtik. Tamamdır. Çok iyiyiz. Şimdi buradan geçilmiyor galiba ya da buradan geçeceğiz. <laughs> Hiç bilmiyorum. Çünkü ben bu bölümleri 101'den bir daha hiç devam etmedim arkadaşlar. Videoyu başa sardırıp da izleyebilirsiniz arkadaşlarım. 101. bölümdeydim. Bekliyorum arkadaşımı. Hadi bakalım. Gel beraber gidelim. Ben de çıktım buradan. Şimdi arkadaşımı <laughs> takip ediyorum ben de. Nereden giderse ben de oradan gidiyordum. Oradan gidiyor. Tamam ben de buradan <laughs> gideceğim.
<laughs> Arkadaşlarım ne video aldı ya. Oradan ben buradan. <laughs> Buradan tamam. Ben düşüyordum. Ya hadi. Hayır. <laughs> O arkadaşlar yere şey yapacağım da sandım. Orada arkadaşlar bayağı bir ilerlemişiz. Bu arada videomda arkadaşlarım videomda sanki başka bir şey varmış gibi gördüm. Tamam. Tamam geliyorum diyeceğim. Geldim. Geldim. Videomda sanki en sonlarında sanki başka bir obby daha varmış gibi. Yani başka bir oyun daha varmış gibi gördüm. Yani değişik geldi. Sanki bu oyunu yapmadan önce ya da bu oyunu yaptıktan sonra yanlışlıkla sanki başka bir oyun daha koymuş gibi. Ama bilmiyorum, başka bir oyunun yarısı da olabilir. Çünkü bu oyun çok uzun ya, çok büyük ya arkadaşlarım. O yüzden olabilir, olmayabilir. Şimdi nasıl düştü ya? Nasıl düştün? Nasıl düştün ya? Nasıl düştün dedim. <laughs> Düştün çıkmış. Nasıl kaybediyor arkadaşım orada arkadaşlar? Bir dakika, oradan geliyor. Allah, ben düştüm bu sefer de. Bir dakika. Hah, tamam buradan. Ha, burası azıcık da <laughs> zormuş ama ya. İlk başlarda kolay geldi bana. Hemen şimdi gidelim mi? Bir şey yazıyor galiba arkadaşım. Bilmiyorum, ben de mi diyecek acaba? Hiçbir fikrim yok. Fikrim yok diyor galiba. Evet. Fikrim. Ya hayır. Ya nasıl şey oldu orada ya? Ya hayır. Tam da üstüne bastım ya. Hadi hadi hadi. Geçtik. Çok iyi. Şimdi geldim. Hadi. Hayır. Buralara değebiliriz. Ha, tamam. Ben ortalara değeceğiz sandım. Bir dakika. Bu da değilmiş. <laughs> Oymuş arkadaşlar. Buymuş. Hadi gidelim. Ya şimdi bak. Bu tarafa yine dedim ama yani. Dedim. Gelmezse olmuyor. Şimdi 125'e gelmişiz. Wow. Arkadaşlar 126'ya geldik. Oo, bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Oo, tamam azıcık da kolaymış. Bekliyorum arkadaşımı. Hadi arkadaşım gel. Kankam yani. Şimdi. Tamamdır, geçtik. Hemen şuradan da geçelim. Buralarda azıcık da kolaymış yani. Azıcık değil, bayağı bir kolaymış. <laughs> Arkadaşlar <laughs> ne oluyor ya? Arkadaşım beni böyle zıplatıyor. Ben de geçiyorum. Buradan geçebilir miyim? Oo, geçtim arkadaşlar. Çok iyiyim. Şimdi <laughs> ne oluyor burada ya? Arkadaşlar. <laughs> Ya dur bir dakika. Tamam. Geçtik. 133 mü? 132. Bekliyorum, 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 daha bekliyorum. Bekliyorum ben seni, bekliyorum, bekle. Bekle diyorum, bekleme, bekleme, gel. Gel, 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 gel.
Aa, orada kayıyor galiba. Kayıyor gibi. Evet, düştü. Yo, düşmedi. <laughs> Arkadaşlar. Hadi bakalım buradan mı buradan. Oy, yine düşüyordum ben ya. Hadi geçtik. Tamamdır. Ya tamam oldu. Buradan mı geçeceğiz? <laughs> İkimiz de bir yerden geçtik arkadaşlar. Parkur yarışı yapıyoruz resmen ya. Şimdi bir yer var. İkimiz de düştük galiba. Evet. Bir yer var. Böyle yarış yapıyorlar. Belki şey olmasın diye, reklam yaparmış gibi olmasın diye adını söylemeyeceğim. Bir şey var. Bir yarışma var. Orada takımlar var. Mavi kırmızı. Çok da belli olmuştur. Kesin ya, ikimiz de <laughs> düştük. Bu sefer ben düşürmüş olabilirim. Bir yer var. Ben düştüm. Ben kendi kendiliğime <laughs> düştüm. Şimdi tamamdır. Uh-oh. Buralardan geçiliyor mu acaba? Wow, buralardan da geçiliyormuş. Hemen koş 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 koş. Geldik. Şimdi hadi bakalım, hadi bakalım. Geçtik. Burayı da geçtik. Şimdi buradan geçiyoruz ve geçtik. Arkadaşım geçemedi. Bekliyorum. İkimiz de nedense birbirlerimizi bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim, ne olacak? Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Galiba kahverengilerden bu sefer geçeceğiz. Uzun merdiven <laughs> sandım. Hayır. Oh, tamam. Şunlara değince ne oluyormuş? Bir şey olmuyormuş. İkisine de değebiliyor muyuz? Değebiliyoruz. Oy, arkadaşımın üstüne acıktım ya. Ne oldu orada? Ha arkadaşlar ya ama. Hayır. Şuradan geç, şuradan geç, şuradan daha geç, şuradan. Arkadaşım nerede? Arkadaşım beni beklemedi be. Arkadaşım beni beklemiyor. Lütfen beni bekleyiniz. <laughs> Arkadaşlar ben de arkasından geliyorum. Hemen buralardan atlayalım ve buradan da atladık. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar bu kedi kafası var ya arkadaşlar. Bunu nasıl aldın diye soranlara kodla aldım arkadaşlar. Kod vardı. Hala geçerli mi bilmiyorum. Ama kodunu unuttum ben. Kodunu tekrardan bulmaya çalışacağım. Eğer bulabilirsem sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Almak isteyenler varsa. Ya oradan hemen kaybediliyormuş. O zaman tamam, buraya diyeceğiz. Arkadaşlar kaybettik. Tamamdır, kazandık.
Buradan geçeceğiz. Buradan geçeceğiz herhalde. Buradan bir daha da buradan. Tamam. Bu sefer de ben bekliyorum. Bekliyorum. Hadi gel. Tamam. Geçtim. Şimdi buradan geç. Oo. Ya ama kaybettim. Arkadaşlar hemen hadi. Ya arkadaşım beni bekliyor mu? 150'ye geçmiş. Hayır. Geldim. Tamamdır, geldim. Şimdi bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar bu ne ya dedim. Buradan ben arkadaşıma yol göstermeyeyim en iyisi. <laughs> Heh, buradan. En son. En son diyeyim, en son. Bu. Heh, tamam. Şimdi. Çünkü yanlış yerden geçmesin arkadaşlarım. Arkadaşım da yani kankam da. Şimdi bekliyorum. Tamamdır, geldi. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Hayır. Ya <laughs> değdim mi? Değmemişim. Arkadaşlar değmemişim. Hemen tekrardan geçtik. Tamamdır. Buradan geçiyoruz. Beyaz beyaz yerler var yine. <laughs> Bekliyorum hadi. Tamam, beklemiyorum. <laughs> Bu ne? Bu ne ya? Buradan ben atlayabilir miyim? Atladım, işte budur. <laughs> Şimdi bekliyorum. Atlayabilir arkadaşım ama galiba telefondan oynuyor arkadaşım, o yüzden. Şimdi. Ya bu ne? Düşeceğim mi? Düşmedim. Bekliyorum. Buradan geçelim o zaman ikimiz de. <laughs> Ya hayır ya. Orayı tam şey yapmamışım. Görmemişim. Tamamdır. Bir şey yazıyor galiba arkadaşım. Yok. Ha, bir şeyler yazmış birisi. Galiba şey. Neydi onun adı? Yok, ikisinden de geçiliyormuş bunlarla. Neydi onun adı? Arkadaşım adını unuttum. Afganistan geliyor aklıma ya. Afganistan. <laughs> Neydi onun adı ya arkadaşlar? Adını unuttum ya. Adını unuttum. Söyleyemeyeceğim şimdi ya. Adını unuttum. Bir videoda aklıma gelirse söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Hadi gel bakalım. Videomu durdurayım. <laughs> Çünkü her zaman videoyu durdurduğumda bir şey oluyor. Yani biz geçil diyorsa geçiliyor. Geçilme deniliyorsa geçilmiyor. Geçiliyor. <laughs> Geçilmiyor. <laughs> Arkadaşlar ne biçim konuştum ya. Bu sefer de ben önden gitmemi istiyor galiba arkadaşım ve kankam. Şimdi ben geçtim. Bekliyorum. Bekliyorum. Gel bakalım. Nasıl kaybetti? Bir dakika, orası daha mı kolaymış? <laughs> Ben anlamadım. Orada benim geçtiklerim de var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. 375 bölüm var. Daha biz 163'teyiz. İşte budur. <laughs> Arkadaşlar bunu 3-4 videoda falan kesin bitiririm. Bir sürü obiler çekeceğim. <laughs> Ya ama ya kaybettim. Hadi hızlı hızlı geç.
Ben bu arada arkadaşlarım telefonda hiç Roblox'ta iyi değilim. Bilgisayarda alışmışım ya Roblox oynamayı. Böyle tuşlara basa basa alışmışım ya arkadaşlar. Böyle elinle hareket ettirmeyi falan hiç başaramıyorum yani. Eskiden ilk Roblox'u 2018-2019 muydu? 2017 miydi? Neydi? Ben 2017-2018'de mi ne Roblox'u keşfetmiştim. Bir YouTuber'dan görmüştüm. Ben de başlamıştım. Şimdi işte o sıralar keşke Adopt Me'ye başlasaydım arkadaşlar. O zaman ne güzel olurdu değil mi arkadaşlar? O zaman buraya değmeyeceğiz. <laughs> Hemen kaptım. Hemen şimdi tamam, hayır geçme. Tamam, bekliyoruz. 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 Oraya değme, oraya değme. Oraya değiyor. Oradan geçebilirsin. Tamam tamam. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Galiba yapamadı diye şey yapacak. Sinirlenecek herhalde. Bir şey yazıyor kesin. Bakıyoruz. Sen git, ben geliyorum. Yok yok. Yok yok dedim. Beklerim ben seni. Beklerim ben seni. Beklerim ben seni. Beklerim ben seni dedim. Videoyu durdururum. Videoyu durdururum. Durdururum. Videoyu durdururum dedim. Şimdi ne? Ne yazıyor ya buradakiler arkadaşım? Dur diyor. Stop dur demek. Stop. Dur demek de diğerini anlamadım. <laughs> Arkadaşlar ikimiz de 169'dayız. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar. Böyle tam düzgün söyleyemedim resmen ya. Hadi hadi geçtik. Geçtik arkadaşlar hemen hadi. Oo, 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 oo. Hiç beklememiştik onu ya. Hiç beklemiyorduk. Hadi bakalım geldik. Ne oldu? Bir şey mi yazıyor arkadaşım? Yok. Tamam. Hadi bakalım devam. Şurada bu ne ya? <laughs> Ya şimdi şuna basmayacağız galiba. Buradan mı ilerleyeceğiz? Evet. Siyahlara bas. Siyahlara bas. Siyahlara bas dedim. Siyahlara <laughs> yazmışım arkadaşlarım ya. Bekliyorum. Hadi bakalım geldi. Tamamdır. Buradan galiba. Bir dakika, bu kayıyor mu? Yo, ben de ilk başta kayıyor gibi geldi. Arkadaşım herhalde hareket ettirdiği için oldu. Olmuştur yani öyle. <laughs> Şimdi hızlı hızlı. Bu arada arkadaşlar, arkadaşımla beraber Adopt Me videosu istiyor musunuz? İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarım açık çünkü. Kameramı açmadığım için arkadaşım bir şey mi yazıyor? Hayır. O yüzden yazabilirsiniz. Çek diye ya da çeker misin diye. Şimdi arkadaşlarım çekebilirsin ya da video önerilerinizi de aşağı yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi 180'e kadar yapalım bitirelim diyeyim. 180'e kadar şimdi kadar yapalım. Yapalım bitirelim. Bitirelim. 180'e kadar yapalım bitirelim dedim. 179'dayız, son bölüm. Şimdi tamam <laughs> tamam tamam. TM demek arkadaşlar, tamam demek bu arada, bilmeyenlere de söylemiş olayım. Bir dakika, buradan gidilmiyormuş. Ya bu ne? Buralara değebiliyor muyuz? Değebilirmişiz. Tamam. Hadi 200 olsun değil mi? Hadi 200 olsun mu? Hadi 200 olsun mu dedim. 200 olsun mu dedim, 20 bölüm. 20 bölümde 20 dakika falan olur kesin arkadaşlarım. Tamam dedi arkadaşlarım. 200'e kadar yapıyoruz bu videomuz. Şimdi bu videomuz bayağı bir uzayacak. 20 dakikayı bulur kesin. At, at, at. Bu ne ya? <laughs> Neydi? Buralar yani. Buralara değebiliyormuşuz. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum da bekliyorum. Geldi arkadaşım ve kankam da. Buralardan atlayabiliriz bence. Atladım ben. Tamamdır, bekliyorum. Oo, bu ne? Ben buradan kestirmeden gittim. Kestirmeden gittim. Arkadaşım düşme. Hadi. Ya buralara değebiliyor muyuz acaba? Ben şöyle şu tarafa değeyim de. Evet, düşemişiz arkadaşlar. Onu öğrenmiş oldum. Bu ne ya? Ben burada... <laughs> Ya burası çok zor. Şu taraf... Ya bir dakika ama ya. Şu taraftan gideceğim. Şu taraftan mı? Tamam, geldim. Geldim. Hadi devam edelim. 186'dayız. Şimdi şuralardan şöyle geçebiliriz. Tamamdır. Geçtik. Geçemedik. <laughs> Buralardan mı geçeceğiz? Buralardan herhalde. Anlayamadım ama geçtim. Şimdi bir dakika, buralardan geçilmiyor galiba. Evet, buralardan geçilmiyor. Şimdi ben yanlış yol mu? Yanlış yoldan gidiyor sandım arkadaşım ve kankam. Hadi.
Geldi. Tamam. Gidelim. Şu beyaz yerlere değmeyeceğiz galiba. Hemen ve geçemedik yeniden. <laughs> Geçemedik yeniden diyorum arkadaşlar. Ya buraya neden şey yaptın? Bekler misin beni? Geliyorum. Geldim. Tamamdır. Buradan nasıl gidiliyor? Bu ne? Bu ne? Heh, tamam geçtim ben. Ben geçtim, bekliyorum. Ben geçtim. Bekliyorum. 190'dasın, ben çekileyim de gel. Hadi bakalım. Gidelim buradan. Ay düşeceğiz şimdi ya. Ben oradan atladım. <laughs> Orada merdiven gibi bir şey varmış aslında. Merdiven gibi, bunlar gibi kırmızı kırmızı. Varmış aslında ama ben yine de geçtim arkadaşlar. Hemen şimdi. Aa, arkadaşım düştü ve kankam. Hadi geçtim ben. Ben geçtim. Bekliyorum. Son 6 bölüm. <laughs> Matematiğim çok kötü. 8 diyecektim. Hadi gel bakalım. Geldi. Tamamdır. Hemen. Adopt Me videosunu istiyor musunuz arkadaşlar? Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi hatta arkadaşımla beraber ilk başta da dediğim gibi anket gönderebilirsem arkadaşımla Adopt Me videoları çekelim mi diye veya da para kasalım mı diye. Ve bu arada arkadaşlar Adopt Me'ye Ocean Egg geliyor. Ocean Egg'de de son 6 gün paralarınızı biriktirin. Ben de bundan... O ne? Bir dakika, bu ne? Oyunun bitişi mi bu? Ben bir şey anlamadım. Neyse. Adopt Me'de arkadaşlar ve geldik. Bitti. Bitirdik. Bitirdik. Videoyu değil. Videoyu değil. Değil. Videoyu değil dedim. Tabii ki de şimdi <laughs> 300'e kadar yapalım mı demem. Çünkü 99 bölüm mü? 100 bölüm falan arkadaşlarım. Geliyorum. Bu merdiven ne uzunmuş ya. Bakar mısınız? Yuh yani bu ne merdiven. Geliyorum. Çok uzun bu merdiven. Yanlış yerden mi çıktım? Hayır. Heh, tamam. Her taraftan da çıkılıyormuş zaten. Evet arkadaşlarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlarım. Şimdi kapanış konuşması. Kapanış konuşmasını yapıyorum. Konuşmasını yapıyorum. Tekrardan dedim. Yapıyorum dedim. Evet arkadaşlarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlarım. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.